En Quality ihracat firmasıyla da devam edelim. Artık ödüllerimizi de yavaş yavaş tamamlıyoruz. Ve ödülü vermek üzere de değerli mankenlerimizden aramızda Didem Taslan var. Onu sahneye davet etmek istiyorum alkışlarınızla. Didem Hanım sahneye doğru gelirken ben de bir diğer taraftan En Quality İhracat Firması. 19 yıl önce Gaziantep'te Hakan, Harun, Serkan Yılmazkar kardeşlerin kurduğu Yılmazkar Grup, kozmetik ve temizlik ürünleriyle Evyap, Derby, Hobby, P&G, Hayat Kimya, Unilever, Henkel, Reckitt Benckiser, Johnson Johnson, Nivea gibi dünya çapındaki markaların ürün tedarikçisi olarak 25 ülkeye ihracat yapan bir Anadolu kaplanı aynı zamanda. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Sen buradasın da Didem Taslan nerede? <laughs> Gitti, canı sağ olsun.
Buyurunuz efendim, Salih abicim sizden rica ediyorum. En Quality İhracat Firması Yılmazkar Grup, değerli Hakan Yılmazkar, alkışlarınızla efendim. Tebrikler. Masadan da büyük destek geliyor. Sizlerin de yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.